Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte dört kaşık undan bir tepsi dolusu börek hazırlıyoruz. Bu tarifim diyet yapıp da börek yiyemeyenler için gelsin. Sözü çok uzatmadan hemen tarife geçiyorum. İyi seyirler. Burada tam bir kilo patatesin kabuklarını soydum ve hazırladım. Eğer tartınız yok ise tam yedi tane orta boy patatesi eşit patateslerimizi kabuklarını soyduktan sonra rendeliyorum. dört tane büyük havucum var. dört yüz yetmiş gram. Onların da kabuklarını soyuyorum ve onları da rendeleyeceğim. Evet, havuçlarımın tamamını rendeledim. Şimdi bir sos hazırlıyorum. dört tane yumurtam var. Onu bir kasenin içerisine aldım. dört yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. dört yemek kaşığı süt ekliyorum. Güzelce çırpıyorum. Çırptıktan sonra dört dolu yemek kaşığı un ekliyorum. Ve tekrardan pürüzsüz hale gelene kadar çırpıyorum. Evet, pürüzsüz hale gelene kadar çırptım. bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı karabiber. bir tatlı kaşığı pul biber ekledikten sonra yeniden çırpıyorum. Bir paket hamur kabartma tozu ekledim ve yeniden çırptım. Hazırladığım sosumu rendelemiş olduğum patateslerin üzerine ekleyip güzelce her tarafına gelecek şekilde karıştırdım. Karıştırma işlemini güzel yapalım. Evet, tamamen karıştı. Fırın tepsimin içerisine yağlı kağıt serdim ve hazırladığım harcımı fırın tepsimin içerisine alıyorum. Kaşıkla her tarafına gelecek şekilde düzgünce yayıyorum.
Evet, güzelce yayalım. Özellikle de kenarlarına çok dikkat edelim. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırına yaklaşık otuz dakika veriyorum. otuz dakikadan sonra çıkarıp tekrardan eklemem gereken malzemeleri ekleyeceğim. Evet, onu fırına verdim. Ve o fırındayken bir tane kırmızı kapya biberi bu şekilde doğradım. Bir tane yeşil biberimiz var. Onu da aynı şekilde doğruyorum. Evet, böreğimiz fırından çıktı. Rendelemiş olduğum kaşar peynirini tepsimin üzerine güzelce yaydım. Her tarafına gelecek şekilde yayalım. Doğramış olduğum kapya biberlerini tepsimin her tarafına yayıyorum. Yeşil biberlerimi de güzelce yayıyorum. Bir kase zeytinin çekirdeklerini çıkarıp bu şekilde doğradım. Onu da üzerine ekleyip tekrardan yüz seksen derecelik fırına otuz dakika veriyorum. Evet, otuz dakikadan sonra böreğim fırından çıktı. Henüz çok sıcak. Dilimlere ayırıyorum. İnanın o kadar güzel ki mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Özellikle de diyet yapanlar için. Görüyorsunuz. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.